Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bug deneyeceğiz. Şimdi Piper'ı alalım. Nerede? Deneme mağarasına girelim. Çok güzel bir bug. Ulti dolduralım ilk önce buradan. Vuramadım. Çok güzel Piper ustasıyım. Şimdi ilk önce Piper'ın ultisini ileri doğru atıyoruz. Kayboluyor, görünmez oluyor. Sonra tekrar attığımızda çok ilginç bir bug oluyor. İzleyin. Atıyor, zıplamıyor, sonra zıplıyor, uçuyor, sonra yere iniyor. O neydi kız oluyor sonra. Şöyle hemen dolsun hepsi. Şöyle tekrardan yapıyoruz. Attık. Ve Piper ölüyor şimdi. Uçtu, öldü, bitti. Bu bug Crow'da da oluyor. Crow'u dene. Bak. Şöyle. Zıplıyoruz ilk önce öne doğru. Ultim de olsun sonra. Zıplamıyor, sonra zıplıyor. Çok ilginç görüntü oluyor ya. Bu nasıl bir bug'tır ya. Tekrar deneyelim. Dolsun bütün robotlar. Doğun artık da. Doğsanıza. Heh. Tekrar yapıyorum. Videoyu yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Yaptım. Ultim de olsun şimdi. Attım. Yine bug oldu. Bir de son bug'ımızı gösteriyorum. Dostluk maçına girdik. Tek hesaplaşma. Normal bir tane. Hepsini kapatıyoruz. Ve sonuncusuna hemen kapatıp oynaya basıyoruz. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Kapat, oyuna gir. Ve oyun bug'a girdi. Şimdi oyna. Oyundan çıkıp girmeden bu bug çözülmüyor. Ya da bir arkadaşınızı davet etmeniz lazım.
Bakın. Oynayı basıyorum. Bu modu oynamak için en az iki oyuncu gerekir. Ve hiçbir şeye de tıklayamıyorum. Bir tek bunu davet ederek ya da oyundan çıkarak. Gel buraya davet edeyim. Lütfen kabul et. Lütfen. Oh, kabul etti, tamam. Çok sağ ol, hadi bay bay. Adamı ne çabuk sattım gördünüz mü? Hatta bir, ma bir maç atak. <laughs> Ha, o benim hala takımımda. Katılalım. Niye? Seni sattım diye mi? Arkadaşlar Sefe Charlie diye. Aa, bunlar kim? Arkadaşlar şu anda ne oluyor? Mor Cennet'te kapışacağız. Neyse videoda bir tane daha atalım Mor Cennet. Piper'ımızı alalım. Yeni çıktı bu da. Dünyanın en şanslı insanı olarak kabul edilen ben. Colette çıktı son zamanlarda. Gale çıktı, mister P çıktı, Nani çıktı, Piper çıktı. Bendeki bu şans ne ya? Dur bir Gale'ımızı da yükseltelim. Ben Piper seçeceğim. Ego! Seni döverim bak. Heh, tamam. Adam ol. İkiye iki girdik. Bot iyi oyna, seni döverim. Niye atlıyorsun? Surge seçmiş. Ben bu Frank'i nasıl öldürmeyi düşünüyorum acaba? Ölme ölme ölme, sakın ölme. Yoksa ben seni öldürürüm. Frank kaçamazsın. Ya kaçtı. Pislik pislik. Gale iyi oynuyor yalnız. Benden iyi oynuyor. Ama bizde Piper Show'uz. Piper Show. O koltuğu almazsam olmaz. O koltuğu alacağım. O koltuğu alacağım. Lan gıcıklığına mı ölmüyorsun ya? Vuruyorum altmış. Ay yeniliyoruz. Yenmemiz lazım bu videoda. Yeneceğiz. Frank. Al. Al. Beni beni kızdırtmayacaktınız abi. Beni kızdırtmayacaktınız. Beni kızdırtmayacaktınız. Öndeyiz, ağlayın ağlayın ağlayın. Ağlayın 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 öndeyiz. Ağlayın ağlayın. Ağlayın öndeyiz. Yeniliyoruz ya, ağlayalım ağlayalım. Yeniliyoruz, ağlayalım ağlayalım. Aha hayır.
Aksesuarım da bitti. Hayır hayır. İşte bu. Ölme sakın yoksa ben seni öldürürüm. Geriye kaç, geriye kaç. Ya bir gidin ya. Yenildik. Orada biz geriye kaçacaktık. Of, yendiler abi ya. Neyse bir şey olmaz. Hmm. Hmm. Tekrar mı? Şimdi sizin içinizden geçtim. Bana bunu seçtirtmeyecektiniz. Bana bunu zorla seçtirttiler yani. Oo, üçe üç oldu. İntikam, intikam, intikam. Hadi mison acım bilmiyorum ne. Onların içinden geçeceğiz. Piper zıplarsan seni döverim. İnş, ezip geçeceğiz dedim de inşallah. Yenilmeyiz inşallah, rezil olmayız. O kadar dedik ezip geçeceğiz. Aslında onlar demedi, ben dedim. B, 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 B. Oh, Mortis son anda kaçtı. Ama ben öldüm. <laughs> Ben de zıplayacağım, beni bekle tamam. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Kaç Mortis kaç. Ya ben niye beklemedim? Alın size mayın. Selamun aleyküm. Mayınıma düşün. Ben salaklık ettim. Lan acı, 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 acı. Lütfen acı, lütfen acı, lütfen, lütfen acı, lütfen, lütfen acı, lütfen. Hayır, hayır, hayır. Yine gitti. Hop mayınlar. Mayınıma düştü. Çalıda saklanmayı... Aha öndeyiz. Mortis ölme. Bu bir çok iyi oynuyor ya. Bir ultim dolmadı ya. Bu Mortis'i niye seçti ya? Mortis seçmeseydi keşke. Neyse Daryl öldün sen, tamam. Öndeyiz, çok iyi. O Piper da öldü. O B'yi de öldürsen. Yazık oldu.
Hala öndeyiz, hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Bu kadar, bu kadar işte adam olacaksınız. Adam olacaksınız. Bu kadar. Adam olun. Hı, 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 hı. Neyse videoyu çok da uzatmayalım. Videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.